Herkese merhaba, ben diyetisyen Beyza Civan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu kabızlık. Kabızlık nedir? Kabızlığa iyi gelen besinler nelerdir? İyi, neler iyi gelir? Ve e, kabızlık için yapmamamız gerekenlerden bahsedeceğim. E, kabızlık, diğer adıyla konstipasyon, bağırsak hareketlerinin yavaş olması durumuyla haftada üç veya daha az dışkılama olmasına verilen isimdir aslında. Tabii ki her bireyin aslında dışkılama sıklığı farklı olabilir. Daha çok burada bizim için önemli olan şey e, kabızlık durumunun e, bireye nasıl sıkıntı verip vermediği. Şöyle bir durum olabilir. İşte sizin rutininiz iki güne bir dışkılama olabilir. Başka birinin rutini üç güne bir olabilir veya günde iki üç kere olabilir. Bu herkesin kendi rutiniyle alakalı bir durum. Ancak bu rutin içerisinde siz bir şişkinlik, ağrı, gaz sancısı yaşıyorsanız, zorlanıyorsanız bu tabii ki bizim için kabızlık olarak adlandırılır. Ama herkesin rutini olması konusu ise dediğim gibi farklı bir konu. E, kabızlık e, aslında maalesef toplumda çok sık görülen bir halk sağlığı sorunu. E, özellikle modern yaşamın getirdiği stres, kötü beslenme ve hareketsizlik kabızlık oranını oldukça arttırmakta. Genelde bizim çok dillendirmediğimiz bir sorun veya çok önemsemiyoruz ama e, kötü çalışan bir bağırsak e, ve sindirim sistemi oldukça negatif bir durum olabiliyor. Özellikle kilo verme sürecinde negatif etkiliyor ve kilo vermeyi yavaşlatan bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Yani aslında ihmal etmememiz gereken bir sağlık sorunu. E, genelde kabızlık tek başına bir hastalık olarak değil de e, altında yatan başka bir sebep olabiliyor. Belirli bir şeyin getirdiği bir durum olabiliyor. Bunu da genelde altında yatan sebep bulmakta biz zorlanıyoruz. E, kabızlık nedenleri arasında genel olarak stres, hareketsiz yaşam faktörü, e, bazı sindirim sistemi hastalıkları, kullandığımız bazı ilaçlar, özellikle antidepresanlar, yetersiz su tüketimi ve e, çeşitli besin alerjileri olma durumu, özellikle yine inek sütü, liften fakir beslenme ve fazla et tüketimi, yüksek protein tüketimi kabızlığa neden olabiliyor. E, ekstra olarak da bazı besin gruplarımız var. Muz, makarna, pirinç gibi e, ve yine fazla süt tüketimi, e, leblebi ve fazla fast food tüketimi bu tarz besinlerde kabızlığı arttırabiliyor. Kabızlık döneminde mutlaka bunlardan kaçınmanız gerekiyor. Kabızlığa ne iyi gelir? Önce kabızlığa iyi gelen davranışlardan bahsedeceğim. Daha sonra da kabızlığa iyi gelen besinleri anlatacağım. E, tabii ki öncelikli olarak bol bol su tüketmeniz lazım ve sıvı gıdaları fazla tüketmeniz gerekiyor. Mutlaka ev yemeği tavsiye ediyorum ben danışanlarıma. Hareketinizi mutlaka arttırmanız gerekiyor kabızlık e, yaşamamak için hem de yaşadığınız süreçte. Çünkü e, kendiniz ne kadar hareketsiz olursanız bağırsaklarınız da o kadar hareketsiz oluyor ve aktifliği azalıyor. Yine lif ağırlıklı meyve sebze tüketiminiz olmalı. Birazdan özellikle spesifik olarak bahsedeceğim.
E, fazla kafein tüketiminden kaçınmanız gerekiyor. Çay ve kahve tüketimini sınırlamanız gerekiyor bu süreçte. E, yine süt ve süt ürünlerinin fazla tüketimi kabızlığa neden olabilmekte ve tuvalet düzeninin oluşturulması oldukça önemli. Tuvalet isteği geldiğinde bunu ertelememesiniz, ertelememeniz gerekiyor. Çünkü vücudunuz, metabolizmanız farklı sinyaller verebiliyor. Bunu istemiyoruz. Mümkün olduğunca ertelememeye çalışın. Peki kabızlığa iyi gelen yiyecekler nelerdir? İlk olarak birincisi, benim danışanlarıma da oldukça önerdiğim bir besin grubu kuru meyveler. Kuru incir, kuru kayısı, kuru erik ve hurma gibi besinler kabızlığa oldukça iyi geliyor. Özellikle sabah aç karnına bir bardak ılık su ile tükettiğinizde bağırsaklarınızın çalışması için oldukça etkili. E, çiğ olarak tüketebileceğiniz gibi aynı zamanda şekersiz bir şekilde hoşaf şeklinde de tüketebilirsiniz kabızlık döneminde. Yine su tüketimi her videomda zaten bahsediyorum. E, herhangi bir sıvı sınırlamanız yoksa mutlaka kabızlık sürecinde ve kabızlık yaşamamak için de yeterli miktarda su içmeye özen göstermelisiniz. E, keten tohumu özellikle e, tohum şeklinde kullandığınızda daha taze oluyor çünkü. E, salatalar ekleyebilirsiniz, yoğurtlar ekleyebilirsiniz. Hani miktarları bir tatlı kaşığı çok geçmeyecek şekilde. Bu da özellikle bağırsak hareketlerini kesinlikle arttıran bir besin bizim için. E, beyaz et tüketimi, e, proteini genelde kırmızı etin, kırmızı etten aldığımızda, yüksek kırmızı et tüketimimiz olduğunda, yüksek proteinle beslendiğimizde sindirimi daha zor olduğu için kabızlık artabiliyor. Et tercih edeceğiniz zaman beyaz et tercihi burada biraz daha iyi olabilir bizim için. Ama genel olarak zaten yüksek et tüketimini özellikle gün içerisinde hem öğlen hem akşam yemeğinde et tüketimini önermiyoruz. Biri mutlaka sebze veya baklagil olmalı. Ee, yine özellikle baklagil grubundan lifli gıdalar, meyve ve sebze grupları bizim için oldukça önemli. Beslenme planını mutlaka buna göre yapmamız gerekiyor. Çünkü lifli gıdalar bağırsak hareketlerini arttırıyor bizim için. Ee, özellikle e, fasulye, bezelye, kuru gibi besinler, mercimek, kuru fasulye, nohut gibi kuru baklagiller bizim için oldukça önemli besinler. Meyvelerden elma, üzüm, avokado, erik gibi lifli gıdalar kabızlığa iyi gelen meyveler arasında. Yine zeytin, zeytinyağı, kekik tüketimi oldukça önemli. Kabızlık yaşıyorsanız sabah aç karnına bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı tüketebilirsiniz ama hani kilo verme sürecindeyseniz tabii ki bu sizi olumsuz etkileyebilir ama kabızlık yaşadığınız dönemde üç dört gün kullanabilirsiniz. Ee, özellikle kekik çayı yine iyi gelebiliyor ve probiyotik ürünler. Bundan kastımız kefir olabilir, yoğurt olabilir, ayran olabilir ve probiyotik içerikli özel yoğurtlar olabilir. Veya bazı probiyotikli çaylar falan şu anda satışta, kullanımda. Bunları kabızlık için tüketebilirsiniz.
Tabii ki ben kabızlığa iyi gelen yiyecekleri bahsettim ama kabızlık biraz spesifik bir durum olduğu için veya işte bazı bireylerde ilaç kullanımına bağlı, bazı bireylerde strese, bazı bireylerde hareketsizliğe bağlı gelişebileceği için size iyi gelecek olan besinler de spesifik olabiliyor. Yani bir kişiye keten tohumu iyi gelebiliyorken bazısına kefir daha iyi gelebiliyor. O yüzden bu besinler biraz farklı. Herhangi bir alerjiniz yoksa söylediğim besinleri zamanla deneyerek size hangi besinin daha iyi geleceğini, kabızlığınıza nasıl çözüm olabileceğini bulabilirsiniz. Ama en önemli şey zengin, güzel bir beslenme, lif bakımından zengin, dengeli bir beslenme, su tüketimi ve hareketlilik. Bu üçünü yapıyorsanız ve hala kabızlığınız varsa zaten bir doktora da danışmanız gerekebilir. Belki farklı bir problem olabilir ama bu üçünü zaten hayatınıza entegre ettiğinizde emin olun kabızlık probleminiz azalacak veya tamamen ortadan kaybolacak. Bunları denerseniz benimle yorumlarda mutlaka paylaşmayı unutmayın ve siz neden kabızlık yaşıyorsunuz veya size gelen iyi, size iyi gelen besinler veya yöntemler nelerdir? Bunlardan yorumlarda bahsedebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve e, videolarımızı beğeniyorsanız videoyu beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.